Abi hatırlarsak birinci mebhasın sonunda şu cümle var. Kaderden ve cüz-i ihtiyariden bahseden adam kemal-i iman sahibi ehli huzur ise kaderden bahsedebilir. Diyor değil mi?
Hakkı var diyor.
Bak yoksa bahsedemez diyor. Bahsetse ne olur? Allah'ı suçlu çıkarıyor. Hatta abi bak kader, şimdi Allah'ın adil ismi var. Adil mutlak ismi var değil mi? Kader kesinlikle şer yazmaz. Allah şerden, kubuhtan, çirkinlikten münezzehtir diyor. Öyle değil mi? Adil ismine zıt yani. Yazmaz yani. E benim başıma şer geliyor. Benim yanlış kesbimden dolayı. Yani kalem şer yazmaz yani. Böyle bir şey yok. Senin yanlış kesbinden dolayı. Hatta bak Cenab-ı Hak sen şer e, yazma, yazmayasın diye, yapmayasın diye sana peygamber gönderiyor, kitaplar gönderiyor. Mesela Allah sana şöyle mi diyecek? Ver bakalım yazdıklarımın hesabını mı? Ver bakalım yaptıklarının hesabını mı? Muzaffer abi ne diyecek? Ver bakalım yazdıklarının hesabını.
Yaptıklarının hesabını vermiş.
Yaptıklarını bak bak gör bak gene karıştırıyorum. <laughs> İşte bu abi. <laughs> Yani Allah şer yazmıyor bak ben karıştırdım gene bak. Ben yapıyorum şeri yani. <laughs> Abi bu bak bu müdakkik alimlere mahsustur dediği var ya abi. Bu çok ince bir sır yani. Yani nasıl diyeyim e, yani yanlış anlaşılan bir yer. Yani diyor ki muhakkak bir vücuda harici yoktur. Öyle değil mi abi? Ben de diyorum ki bak ben yoktum. Benim tercihlerim vardı. Bak ben daha doğmadım. Tercihlerin esası muhakkak bir vücuda harici yoktur yani. Öyle değil mi? Sonra bunu böyle anlatınca bu sefer eğer desen diyor. Eğer deseni Cebri ve Mutezile alimleri meseleyi tartışırken meselenin düğümlendiği, kilitlendiği bir noktaya geliyor bunu ispat edince. Nedir o? Tercih bila müreccih muhaldir. Üstad diyor ki caizdir. Bunu anlamak için kendisinden önceki o vücudu haricinde olmadığını anlaman lazım. Onun üzerine bina edilmiş yani. Tercih olmadan tercih yapan var mı? Bunu anlatıyor. Şimdi orada karıştırıyorlar. Diyorlar ki işte iki tane kalem var, iki tane önünde bir şey var veya on tane bir şey var. Tercih yaparken hiçbir şey seni zorlamıyor. İstediğini tercih yapamıyor. Onu anlatmıyor ki orada yani. Bu karıştırılıyor yani. Burası önemliydi abi. Ne? Kader şer yazmaz, çirkinlik yazmaz. Senin tercihin neticesinde oraya yazılıyor. Evet. Bu ince bir bahis yani. Ve e, peki nasıl oluyor? Şimdi bizim ruhumuzda mahluk olmayan bir taraf var ya abi. Mecul dediğimiz. Bizim e, mahluk olmayan tarafta abi biz sürekli aslında o e, Kaderi levhalarla bizim münasebetimiz var. O tercihi yaparken şehadet aleminde irade ve kudretine gözük, gözükecek ya. Karışan neyse o arada karışıyor işte. Şeytan mı giriyor araya, cin mi giriyor? Vücudu harici bir şey giriyor. Seni karıştıran yani. Yani nasıl yani? Bak abi bu acayip bir şey Muzaffer abi. Şimdi Allah abi e, yani öyle bir şey yazmış ki kötü bir şey değil yani. Senin tam istediğin bir şey abi. Mesela diyelim ki Tekin abi e, sana öyle bir güzel eş yazmış. Tamam mı? Adam diyor ki ben sonra ya ben eşimden memnun değilim diyor. Allah orada en mükemmelini yazarken burada memnun olmadığın bir eş niye oluyor senin? Abi. İşte bunu anladığın zaman kaderi anlarsın yani.
Anlayamazsın. <laughs>
Yani bunu Allah sana güzel yazmıştı. Sen evet bak o mahluk olmayan bir taraf var ya ruhumuzda abi. O tercihi yaparken evet araya giren şeyler senin oradaki güzel olan tercihini şehadet aleminde irade ve kudret tarif vücuda harcı verecekken başka birine çeviriyor. Zor bir